Hocam epilepsi hastasıyım. Eğer gebe kalırsam herkes bunun çok riskli olabileceğini söylüyor. Sizce ne yapmalıyım?
Epilepsi hastaları gerçekten çok önemli grup. Birincisi epilepsi hastası olduğu için bazı riskler artıyor. İkincisi de epileptik, antiepileptik ilaç kullandığı için riskler artıyor. Ama hani gebe kalmayın diyecek kadar da bir durum yok ortalıkta tabii ki. Epilepsi hastalarında öncelikle nöroloji uzmanına gidip kendi doktorundan gebeliğin onayını istemesi lazım. Yani gebe kalabilecek durumda mı? Gebe kalmasına izin veriyor mu diye kendi nöroloğuna sorması gerekiyor. Nöroloğun yapacağı işte mümkün olan en az zararlı antiepileptik ilaca geçip mümkün olan en az dozda devam etmesi gerekiyor. Antiepileptik ilaçların en büyük özelliği anomali riskini arttırır. Onu kullanan gebelerde damak dudak yarığı, spina bifida gibi omurga anomalilerinin riski artar, kalp anomalisi riski artar. Ama bu stratejiyle küçük doz ilaç, mümkün olan en masum ilaçla konvülsiyonlar yani epilepsiler kontrol altına alınabilirse gebelik sırasında da yakın bir perinatoloji takibiyle her şeyin yolunda gitme olasılığı tabii ki çok daha yüksek. O yüzden epilepsi hastaları korkmasınlar ama tedbiri de elden bırakmasınlar.